Valilik gündeminden herkese merhaba. Eskişehir Valiliği'nin 25 Temmuz 1 Ağustos tarihleri arasındaki akışından hazırladığımız programla karşınızdayız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Vali Hüseyin Aksoy, Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Ayşen Gürcan, Cumhuriyet Başsavcısı Üzeyir Karakülah ve beraberindeki heyet, Seyitgazi'deki orman yangınına müdahale ederken şehit olan orman işçisi Eyüp Dereli'nin ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Yine aynı protokol üyeleri şehir hastanesinde tedavi gören orman işçisini ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekipleri 21-28 Temmuz 2025 tarihleri arasında uyuşturucuyla mücadele kapsamında yürüttükleri çalışmalar neticesinde denetimlerde 22 olaya müdahale etti. Denetimler sonucu 30 şüpheliye yasal işlem yapılırken çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekipleri 21-28 Temmuz 2025 tarihleri arasında trafik güvenliği için denetim yaptı. Bu süreçte de 2000 alkol kontrolü gerçekleştirilirken 208 araç trafikten men edildi. Kurallara uymayan sürücülere toplam 4404 trafik cezası uygulandı. Yine aynı tarihler arasında aynı ekipler tarafından yapılan denetimlerde uygulama noktalarında 168 aranan şahıs kontrol edildi ve çeşitli suçlardan aranan 63 kişi tespit edildi. Vali Hüseyin Aksoy'un bu hafta önemli misafirleri oldu. Onlardan bazıları şu şekilde. Hazine ve Maliye Baş Müfettişi Ali Sarı, Hazine ve Maliye Müfettişi Özcan İşlek'le Müfettiş Yardımcıları Esra Altun, Buse Nur Köşker, Abdülbaki Miraç Terzi, Furkan Kızılırmak, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Uludağ Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürü Hüseyin Şanverdi ile Eskişehir Gümrük Müdürü Muhammed Uçar, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret etti. AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Tuğba Işık Ercan, Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Ayşen Gürcan, AK Parti MKYK üyesi Mürsel Çavdar, AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, İl Kadın Kolları Başkanı Feri Ertuğrul'la birlikte Kadın Kolları MYK üyeleri Tülay Kala ve Esma Atasoy, Kadın Kolları MKYK üyeleri Aysel Demir, Nevra Geçimli, Gül Ayşe Durak, Hatice Kaya, Şeyma Akta, Tülay Taştan, İnhisar Belediye Başkanı Yel Arslan ve Pazaryeri Belediye Başkanı Zekiye Tekin, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Eskişehir İl Tarım ve Orman Müdürü olarak atanan Yükselçi ile Mardin İl Tarım ve Orman Müdürü olarak atanan Ender Muhammed Gümüş, Vali Hüseyin Aksoy'u ziyaret edenlerden oldu. Vali Aksoy, milli futbolcumuz Süreyya Özkefe'nin cenaze törenine katıldı. Futbol kariyerine Eskişehir Işık Spor'da başlayan, ardından Beşiktaş ve Eskişehir Spor formalarını terleten Süreyya Özkefe'nin cenaze töreni Alaaddin Camii'nde gerçekleştirildi. Vali Aksoy Başkanlığı'nda Eskişehir'in tüm yönleriyle ele alınacağı Eskişehir Sempozyumu'nun tanıtım toplantısı Anadolu Üniversitesi Senato Salonu'nda düzenlendi. Eskişehir Valiliği himayesinde 14-17 Mayıs 2026 tarihlerinde gerçekleştirilecek sempozyumun tanıtımına şehrin çeşitli kurum ve kuruluş temsilcileri de katıldı. Bununla birlikte valilik gündemini noktalıyoruz. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle.